Evet, güzel bir soru. Burada çünkü e, kız çocuğunu en yakından takip eden, gören, onu elbisesizken, çıplakken gören anneler olduğu için bu skolyozu fark etmeyle ilgili e, annelere büyük iş düşüyor. Şimdi skolyoz omurga eğriliği olduğunda dışarıdan görülebilen, sonuçta her evde bir röntgen cihazı yok ama dışarıdan görülebilen iki üç tane temel bir şey var. Birincisi omuz asimetrisi olabiliyor bu çocuklarda. Yani dik durduğunda bir omuz yukarıda, bir omuzu aşağıda olabiliyor. Bu bir, birinci bulgu olabilecek. İkinci bulgu, hepimizin belinde bir e, kavis vardır içe doğru. Ve bu kavislerde bir asimetri oluyor. Bir tarafın beli daha çok kıvrık, bir tarafı tamamen düz. Bir de üçüncü bir e, bulgumuz, biz öne eğildiğimizde arkadan baktığımızda sırtlarımızın şekli birbirine eşit olması lazım. Bunun eşitsizliği var ise, bir taraf daha yüksekse bu skolyozdaki rotasyona bağlı kaburgaların yukarı çıkmasının sebep olduğu bir şey. E, böyle bir şey olduğunda skolyozdan şüphelenmek lazım. Tabii en emin yol, e, sırtımızın ortasında o sivri çıkıntılar omurgaların en arka kısmıdır. Bunları elimizle tabi, takip ederek bunların bir düz hat üzerinde olması lazım. Eğer bunlar düz hat üzerinde değilse bu skolyozu gösteren bulgudur. Şimdi skolyozun erken teşhis edilmesiyle geç teşhis edilmesi arasında yapılabilecekler açısından tabii ki fark olmakla birlikte ebeveynlerin şunu da bilmesi lazım. Skolyoz erken dönemde fark edilse bile biz mevcut elimizdeki cerrahi dışındaki tedavi yöntemleriyle yüzde yüz kontrol edemeyebiliriz. Dolayısıyla bizim hep söylediğimiz bir laf vardır kendi aramızda. Skolyoz ne zaman fark ediliyorsa fark, başlama zamanı odur. Yani erken fark edemedim, keşke erken fark etseydim gibi bir endişe ve kaygıya özellikle annelerin kapılmaması gerekiyor.